Bu aralar gökyüzünde arka arkaya sıralanmış olan ışık görürseniz telaş etmeyin. İlk bakıldığında ufo mu acaba diye düşünebilirsiniz. Ancak içiniz rahat olsun. Çünkü bunlar tanımlanamayan nesneler değiller. Aksine tanımlanabilen nesnelerdir. Bu 60 vagonlu ışık treni olarak adlandırılan şey dünya yörüngesinde oluşturulmaya başlanan Starlink projesinin ta kendisi. Bu projenin arkasında Elon Musk'ın kurmuş olduğu uzay şirketi SpaceX var. En son geçtiğimiz Nisan ayının 22'sinde fırlatıldı. İsterseniz biraz da projeden bahsedelim. Projenin asıl amacı ekonomik bir iletişim ağı oluşturmak. Aynı zamanda dünyanın en ücra noktasına kadar bu internet ağını kablosuz ve hızlı bir şekilde kullanıma sunmak. Uyduların her bir ağırlığı 260 kilogramdır ve bir masa büyüklüğündedir. Uyduların üzerinde gördüğünüz gibi 4 tane anten bulunur. Antenler sayesinde kendi aralarında ve dünya ile iletişim halinde olurlar. Bu gördüğünüz bir iyon motoru. İyon motoru uzay aracı itki sistemi için kullanılan bir elektrikli itki sistemidir. Bu motor sayesinde uydular itki kuvvetiyle hareket edebilir ve yörüngede yükselip alçalabilir. Miladı dolan uydular atmosfere girerek kendini imha eder. Fırlatılan kapsülün içerisinde 60 katlı bir güneş paneli düşünün. Hedefe ulaştıktan sonra kapsülün en dış kapıları açılıyor ve güneş panelleri yörüngede dağılmaya başlıyor.
SpaceX billions of dollars reason for doing so.
Uzun zamandır internet iletişimi okyanus tabanına yerleştirilen kablolarla sağlanıyor. Ancak okyanusu aşan ve kıtaları birbirine bağlayan bu kablolar zamanla zarar görebiliyor. Problemi çözmek bir o kadar da maliyetli. Ancak şu anki en hızlı internet fiber optik kablolarla sağlanıyor. Köpek balıkları gördüğünüz gibi kabloları ısırarak zarar verebiliyor. Sebebi ise tam yalıtımı olmayan kabloların elektromanyetik alan oluşturması. Şu an için Starlink uydu sayıları yeterli olmadığı için okyanus tabanına yerleştirilen fiber kablolarla yarışamaz. Elon Musk'ın niyeti ve emeli dünyanın en hızlı internetini yaratmak. Fiyatı da aksine daha uygun hale getirmek.
Her ay 60 adet uydu gönderen SpaceX uzay şirketinin amacı internetin stabil ve hızlı çalışmasını sağlamak için ilk etapta 12.000 uydu göndermeyi planlıyor. İkinci etapta 30.000 adet uydu göndererek toplamda 42.000 adet uyduyu ulaşmayı hedefliyor. Yaklaşık 10 sene süreceği öngörülüyor.